Herkese merhabalar. Kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün acaba kovan aktarması yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Onlar hakkında size bilgiler vereceğiz. Hangi durumlarda kovan aktarması yapılır? Kovan aktarması yapmak şart mı? Onlarla ilgili şimdi size bilgiler vereceğiz. Bu arada videolarımızı beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdi bu kovanı aktarma yapacağız. Neden aktarma yapacağız? Görüldüğü gibi şiddetli yağmurlardan dolayı kovan su almış. Tabii bu nemlenme yapar, arının gelişimini yavaşlatır. O yüzden kovan aktarması yapacağız. Kovan aktarması her zaman yapılmıyor. Zorunlu durumlarda yapılıyor. Yani bu böyle durumlarda eğer kovanınız böyle su aldıysa, pas yapıyorsa, küf yapıyorsa, arıya nem yapıyorsa, nem biliyorsunuz arıyı öldürüyor. Arının gelişimini engelliyor. O yüzden bu durumlarda kovan aktarması yapıyoruz. Şimdi temizlediğimiz kovanı aynı şekilde yanına koyup çıtayı nereden aldıysak oraya vereceğiz.
Aktaracağımız kovanı alıyoruz buradan.
Aktaracağımızı alıyoruz.
Yan tarafa koyuyoruz.
Evet.
Temiz kovanı da altına koyacağız. Musluğumuzu açalım.
Sırasına göre hangi çıtayı nereden aldıysak oraya koyacağız. Yani zorunlu durumlar olmadığı zaman kovan aktarması asla yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? Çünkü arı yuvasına alışıyor. Orayı belli yerlerini propolisle donatıyor. Propolisle muhtelif yerlerini sterilize ediyor. O yuvasına alışıyor. Oranın kovanın belli bir sıcaklığı var. 34,5 derece sıcaklık. O sıcaklığı elde ediyor. Şimdi biz durup dururken işte ben bu kovanı değiştireceğim dersek arının düzenini bozmuş oluruz. Gelişimini yavaşlatmış oluruz. Ancak böyle zorunlu olan durumlarda kovan aktarması yapılabilir. Ufak tefek mesela kovanlarda kek artığı falan oluyor. Onlar kazıyarak temizlenebilir. Yani kovan aktarması yapmak gerekmez. Kovan aktarması dediğim gibi çok zorunlu durumlarda olmalı. Yoksa durup dururken kovan aktarırsak her sene arının gelişimini yavaşlatırız. Örneğin kendimize pay biçelim. Biz nasıl başka bir eve gittiğimizde eve uyum sağlamakta zorlanıyorsak, diyelim ki ev taşıyacağız. Arılar da aynı şekilde yani. Bu kovandan o kovan aktarıldığında yeni bir düzen, yeni bir yere alışma, bu arıların gelişimini yavaşlatacaktır.
Şöyle göstereyim.
Açmışken çıtanın durumuna da bakalım çıtalara.
Kapalı yavrular var.
Evet, yeni yeni yavru sökecekler.
Maşallah.
Yeni yerlerinde inşallah rahat ederler. Zaten güçsüz bir kovandı. 4 çıta. Bu şekilde.
Aldığımız düzende koyuyoruz.
Aynı şekilde değil mi canım?
Evet.
Nereden aldıysak oraya vereceğiz çıtaları. Bu şekilde bu kovanı devam ettirsek kovan sönerdi. Bakın her tarafı su olmuş.
Ve küf oluşmuş altına bak gösterirsiniz.
Küf. Evet. Yani şöyle yakın çekeyim. Görüldüğü gibi kamera gösterebiliyor sanırım. Her taraf küf. Burada arı barınamaz. Zamanla söner.
Gördüğünüz gibi burayı göstermişim değil mi?
Evet. Sanırım görmüştür kamera. Şöyle çektim.
Evet.
Islak küf.
Şu kalan arıları da önüne silkelim. Oradan girsinler yuvasına.
Tamam. Bu şekilde kovan aktarmasını yaptık. Aynen nereden aldıysak işte oraya verdik. Biraz içinde arı kaldı kovanın. Onu da aynı kovanın önüne silkerekten arıların yerini bulmasına yardımcı olacağız. Görüldüğü gibi orada arılar birikti. Onlar zamanla kovanlarına girerler. Bunu şimdi çuvalını örteceğiz. Varava şu şeridini de verelim açmışken.
Evet, kovan aktarma bu kadar.
Kovan aktarması kolay, basit. Ama yapmıyoruz yani mecbur kalmadıkça. Zorunlu durumlarda yapacağız sadece. Bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.